Arkadaşlar merhaba. Bugün bilgisayar başından kalkmamanın nedenlerini anlatacağım size. Mesela ilk olarak şununla başlayayım. Evinizde küçük kardeşiniz ya da yeğeniniz falan varsa buna şahit olmuşsunuzdur siz de. Mesela benim yeğenim var. Böyle yapıyor. Böyle çüküsünü tutmuş abi, tamam mı böyle? Mario oynuyor. Böyle yapıyor. İşte yengem gelince oğlum hadi kalk bilgisayarın başından diyor. Yeğenim böyle yapıyor. Anne olmaz, Mario ölecek. Eyvah anasını, Mario ölecek. Dağılın. Adam King beyler, dağılın. Ya adam Mario ölecek diye çişe gitmiyor bak, düşünün ya. Sonra Mario gidiyor mesela, ilerliyor, oynuyor oynuyor. İleride Mario bir ölüyor. Üzüntüden elleri bırakınca tamam. Üst baş ıslak zaten. Bunun için çocuklarınızı Mario'dan uzak tutun. İzleyen veliler falan varsa, denk geldiyse yani çocuklara Mario oynatmayın abi. Ya bu devirde Mario sakıncalı. Artı 18 oyun olarak yani. Zararı var abi çocuklara. Her neyse. Siz de mesela bilgisayar başında oturuyorsunuz. Anneniz diyor ki oğlum hadi gel yemeğe diyorsun. Diyor işte size. Siz de tamam diyorsunuz. Aradan bir iki dakika geçiyor. Anneniz yine bağırıyor. Oğlum hadi gel. Sizden tekrar bir cevap. Anne tamam geleceğim. 5 dakika sonra bir bakıyorsun yemek bilgisayar masasına gelmiş. Bilgisayar masasında yemeği yemeyin abi. Abi klavyenin içini bok götürüyor, hala yemek yiyorsun sen orada ya. Bir aç bir bak bakalım içine, bir aç. Ağzına kadar pislik dolmuş. Hala orada yemek yiyor. Lan git, kadın çağırıyor o kadar seni. Yapmayın bak, bunu da yapmayın, cidden söylüyorum. Sonra mesela genelde bu pazar akşamları olur. Anneniz der ki ulan kalk artık bir şu bilgisayar başından da git bir duş al ya. Yarın okul var ya. Bir temiz git ya. Tamam anne diyorsun. Bir bakıyorsun artık saat gece 2 olmuş. Annenler falan uyumuş. Sen hala banyo yapacaksın. Zaten 2'ye kadar ne iş yaptıysan yani aklında o vardır. Oyun oynadıysan aklın oyundadır. Kızla konuştuysan aklın kızdadır. Ha bir de banyo mu yapacağım diyorsun. Yatıp zıbarıyorsun. Sonra bir hafta böyle pis pis geziyor ortalıklarda. Neden bunlar? Hep bilgisayar başından kalkmamanın nedenleri işte. Bence çok kötü bir şey. Benim öyle Allah'tan bir bağımlılığım falan yok. Çok sık oturan bir insan değilim. Sadece belirli aralıklarda arkadaşlar oturuyorum. Sonra başka mesela ne olabilir? Ha, daha demin arkadaşlar bu konuyu anlatacağım için biraz araştırma yaptım. 28 yaşında bir herif, herif diyeyim ben ona. Adam Güney Kore'de oturuyor. Orada işte bir StarCraft ne öyle bir oyun bağımlısıymış bu. Adam işini bırakıyor abi, tamam mı? Oyun oynamak için, sırf internet kafede daha çok zaman geçirebilmek için adam işini bırakıyor. 50 saat bilgisayar başında oturuyor. Sadece küçük molalar falan veriyor. Sonra 50 saat sonunda adam ölüyor.
Kalp krizi mi tam hatırlamıyorum ama adam ölüyor işte. Abi bir insan bu kadar mal olabilir mi? Cidden. Hadi biz neyse ulan çağırıyor annemiz gelmiyor gitmiyoruz falan yemek yemeye. Ulan adam 50 saat boyunca bilgisayar başında oturuyor. Şimdi ölünün arkasından konuşmak gibi oluyor ama cidden ya yaptığı bu kadar saçmalık olabilir mi abi ya? Baksana adam 50 saat bilgisayar başından kalkmıyor. Mesela 50 saat nereden baksan 2,5 günde. <clears throat> Adam işte şey yapıyor. Mesela dünden gelen çocuklar bakıyor, adam orada oturuyor. Ertesi gün oluyor, çocuklar bir daha geliyor. Oğlum bu kötürüm mü lan, niye kalkmıyor lan bu bilgisayar başından? Ulan dün geldik, dün de buradaydı. Kötürüm herhalde bu herif falan derler herhalde. Arkadaşlar neyse. Kısa keseceğim. Yani arkadaşlarınıza zaman ayırın. Bence ya Face, MSN falan filan bunlardan uzak durun. Yani uzak durun dediğimde yani iyice bırakmayın da yani çok haşır neşir de olmayın yani. Yani zararı kendinize sonuçta. Ya ben sadece buradan bazı şeyleri işte anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. Bu da videonun sonu. İyi günler.